Evet, merhaba canlar. Öncelikle İstanbul'da yaşayanlar ve bugünkü depreme maruz kalanlar, deneyimleyenler, herkese geçmiş olsun dilekleriyle başlıyorum. İstanbul'da yakını olup endişelenenler, onlar için de aynı şekilde. Hepimize gerçekten geçmiş olsun. Çünkü yıllardır İstanbul depremiyle ilgili haberler, bilgiler alanımızda. Geçmişte yaşanmış olan olayların hala etkileri üzerimizde, belki travmaları var. Dolayısıyla tetiklendik, tetikleniyoruz. Tetiklenmeye de belki hala devam edeceğiz çünkü henüz ne olduğu bilinmiyor. Ve ne kadar fazlasıyla bir bilgi bombardımanının olduğunu fark ediyoruz. Benim tabii ki bu canlı yayını açarken ne depremler konusunda konuşabilecek kadar uzmanım, ne de hani bu niyetle açtım. Sadece şunu biliyorum. Deprem anında belki evet bütün bunlar açığa çıkıyor ama bu enerjiyi de yönetebilebilmeliyiz. Yönettiğimiz zaman ve farkındalığımızı koruduğumuz zaman aslında canımızı daha rahat koruyabiliyoruz. Çünkü o korkunun ya da o geçmişte yaşanmış olan deneyimlerin nasıl açığa çıktığını fark etmek bu anlamda çok değerli hepimiz için. Dolayısıyla sizlere ufacık da olsa katkı olabilmek adına kendi sakinleşebilmem ve bu olayın içinden geçebilme sürecimi paylaşmak istedim. İlk olarak nefesime odaklanıyorum tabii ki. Çünkü bizler öyle canlı organizmalarız ki korktuğumuz zaman nefesimizi tutma alışkanlığımız var ve deprem anında beklenmedik ve daha önceki korkuların tetiklenebileceği bir alan olduğu için ilk yaptığımız şey nefes almayı durdurmak. Organizmamız çünkü kendini korumak adına bunu yapıyor. Dolayısıyla hemen lütfen sakince bir yere geçebildiğiniz kadar geçmeye çalışın ve nefesinize odaklanın. Doğal ve bağlantılı nefes akışına önce nefesinizi geçirmeye gayret gösterin. Zihninizden düşünceler gelip geçmeye, akmaya devam edecek. Çünkü bu bizim doğamız gereği, programlamamız gereği olan şeyler. Refleksel olarak ya da otomatik pilottan yaptığımız davranışlar hemen haberlere gitmek, haberleri okumak, tabii sevdiklerimizi arayıp onların güvende olup olmadıklarını, bunları da yapıyoruz ama daha çok haberlere gitmek ve neler olduğuyla ilgili bilgiye ulaşmaya çalışmak, bu otomatik pilottan yaptığımız davranışlar ve orada duyduğumuz her bir sözcük, her bir açıklama ne kadar belli bir kaynağa dayanıklı ya da ne kadar belirleyici olup olmadığının farkında olmadan bizim işte o açığa çıkan ve tetiklenen duygularımızın daha çok tetiklenmesini de sağlayabiliyor. O yüzden dediğim gibi benim kendimde yaptığım ve sizlere de tavsiye edebileceğim en güzel yollardan bir tanesi lütfen merkezinizde kalmak. Ne demek? Nefes alıp vermeye odaklanmak. Şu anda hayattayız ki zaten çok şükür Henüz can ve mal kaybıyla ilgili haberler ulaşmadığı için bununla atlatabildiysek ne âlâ. Bunun için şükran duyuyoruz. Duymaya da devam edelim lütfen. Çünkü enerjimizi biz burada tutmaya devam edersek bunun böyle gerçekleşmesini kolaylaştırıyor evrenin çalışma sistemi gereği. Ama zihin ya da alışkanlıklarımız, düşünce sistemlerimiz, programlarımız gereği hemen haberlere bakmak ve o endişe enerjisini korkuyla beslemeye devam etmekte otomatik pilottan yaptığımız şey. Buradan bizi çıkarabilecek en güzel şeylerden biri dediğim gibi nefes almaya odaklanmak. Belki kolay değil, evet. Bu hepimiz çünkü her durumu çok farklı yaşıyoruz. Çünkü farklı anılara sahibiz. O anıların açığa çıkma şekilleri de hepimiz için farklı. Dolayısıyla yapabileceğimiz en güzel şey en azından kendinizle kalabileceğiniz bir yerde bir gözlerinizi kapatıp bir nefes alıp yaşamda olduğunuzu fark etmenizle ilgili. Nefes alın ve nefes verin. Ve nefesinizi ağzınızdan, burnunuzdan, nereden aldığınızı çok önemsemeden sadece gerçekten nefes alın ve nefes verin. Dediğim gibi düşüncelerin gelip gitmesine izin verin. O düşünce sizi hemen haberi açmak, hemen birine haberdar etmek, hemen böyle bir endişenin içerisine getirecek. Bunun da olmasına izin verin. Bunun içinde de nasıl rahatlayabilirim diye bakın. Ama sadece şu anda bir nefeslik zamanımızın kaldığı düşüncesiyle o nefesi en iyi şekilde almaya odaklanın. Nefes alın ve nefes verin. Bugün depremden sonra görüştüğüm bazı canlar, yanlarında hastası olanlar, hareket etme ortamında olmayan bir dolu insan da olabilir. Herkesin lütfen aynı şekilde bu alanda genişlemesi dedim. Ne yapıyorum? Nefesimi alıyorum. Şimdi o zihnimden korku senaryoları, o varsayımların, açığa çıkan varsayımların bir kere haberleri kapatalım. Bir anlığına, kısa bir sürede olsa bir nefesimize odaklanıp içeride kalalım. Nefes alıp nefes vermeye odaklanalım. Nefes alıp nefes verelim. Demin de dediğim gibi böyle beklenmedik bir olayla karşılaştığımızda bedenimizin nefesimizi hemen durdurarak cevap vermesi organizmamızın yapısı gereği. Bizi kurtarmak, bizi rahatlatmak, bizi o yaşanan olaydan bir kere içinden geçmemizi sağlamak için organizmanın otomatik yapısı kapatmak, nefes almayı durdurmak. O yüzden biz kendimiz bilinçli bir şekilde nefes almaya odaklanabiliriz. Biliyorum bazılarınız için hiç kolay olmayacak ama lütfen birlikte deneyelim. Nefes alıp nefes verelim. Nefes alıp nefes verelim. Ve her nefes aldığımızda o düşüncelerin gelip geçmesine izin verelim.
Ve bu düşüncelerin ve bu gelen belki düşünceyle açığa çıkan duyguların bedenimizden, alanımızdan sanki böyle suyla yıkanıyormuşuz gibi akmasına da izin verelim. Hatta bedenimizin hangi bölgelerinde hissediyorsak eğer, o bölgenin sanki tersine dönerek bedenimizden dışarıya doğru akıttığını hissedelim. Her ne açığa çıktıysa onların hepsinin aslında şu anda canlı, şu anda nefes alan senin hatıralarınla ilgili olduğunu ve bu hatıralarını geleceğe projekte ettiğinin farkındalığıyla nefes almaya devam edelim. Ve dünyanın da bizler gibi muhteşem canlı bir organizma olduğunun farkındalığına kendimizi açalım. Çünkü yaşayan bir organizma, evet enerji sıkışmaları olacak, enerji boşalmaları olacak ve bunlar olmaya devam ediyor, yüzyıllardır oluyor. Bütün mesele bizim buna nasıl tepki verdiğimiz, bununla ne olduğumuz. İşte böyle anlarda yapabileceğimiz en güzel şey aslında çok düşünce sistemimize, öğretilerde yaygın bir şekilde alıştığımız bir durum değil ama olduğumuz enerjiyle yeryüzüne, dünyaya katkı olabiliriz. İşte böyle bir durumda dünyayla bağlantı kurmak. Bunun için bizim kullandığımız çok güzel bir beden prosesimiz vardır. Yeryüzüyle birliğin onarımı çalış diye. Yeryüzüyle bağlantılı olursak eğer, dünyanın merkeziyle, bu mavi gezegenle, bu canlı yaşayan organizmayla bağlantıda olursak eğer, yeryüzüyle birliğin onarımını çalıştırarak, nasıl çalıştıracağım diyenler için sadece yeryüzüyle birliğin onarımı çalış diyerek, bizler de bu dünya gezegeninde yaşayan canlılar olarak onunla bağlantıya kurup, bağlantıya geçip, o enerji sıkışmasının belki de açılmasını, genişlemesini sağlayabiliriz. Nasıl yapacağız? İşte nefes alıp vermeye devam ederken bedenlerimizin dışına doğru genişleyeceğiz. Genişleyin. Nasıl genişleyeceğim? Genişleyin. Hiçbir düşünceyi şu anda önemli, anlamlı kılmayın. Hiç o zihninizden açığa çıkan kaygılarınızı, korkularınızı önemli kılmayın. Bırakın. Çok kısa bir anlığına bırakın ve sadece nefesinizi alarak genişlemeye devam edin. İçinde olduğunuz oda, eğer dışarıdaysanız dışarıda, bana nereden ulaşıyorsanız, nereden izliyorsanız eğer, lütfen genişleyin, genişleyebildiğiniz kadar. Hatta öyle genişleyin ki dünyanın merkezine doğru, o magmaya doğru ilerleyin. Bütün o toprakları geçerek, kayaları geçerek. Sonra yukarıya doğru genişleyin. Gökyüzüne doğru, bulutlara, yıldızlara, sağa sola, öne arkaya, tüm yönlere doğru genişleyin. Şimdi tüm dünya kadar genişleyin. Ve bakın bakalım burada. Şimdi bu nedir? Bu yaşanan şey nedir? Bu genişliğin içerisinde bir bakın. Hiçbir cevap aramıyoruz biliyorsunuz. Sadece o enerjiyi algılamak için kendimize izin veriyoruz. Genişleyin.
Dünya ile bağlantıya geçin, yeryüzüyle birliğin onarımı çalış diyerek. Sadece yeryüzüyle birliğin onarımı çalış diyerek bağlantıya geçin. Ve bu dünya ananın, yeryüzünün, toprak ananın şimdi bizlere katkı olması için, bu enerjiyi daha yumuşak, daha kolaylıkla açığa çıkmasını sağlamak için hangi enerji, hangi alan, hangi bilinç, hangi seçim olabiliriz, hangi mucize olabiliriz? Bir bakın bakalım, o enerjiyi algılamaya izin verin. Zihnin ötesinde sadece şu anda hangi enerji olabilirim diye sorun. Hangi bilinç, hangi seçim, hangi olasılık olabilirim? Ve bunun ötesine geçebiliriz. Hep beraber, kolaylıkla, hiçbir can ve mal kaybı olmadan. Oradan buradan yükselen haberlerin hiçbirini şimdilik önemli kılmadan, değerli kılmadan, olduğumuz o aslında mucizevi büyük katkıyı algılamaya izin vererek ve bedeninizin rahatlamasına izin verin genişleyerek, nefesinize odaklanarak genişleyin, genişleyebildiğiniz kadar genişleyin. Şu anda sevdiklerinden ayrı olan, iş yerinde olan, sevdiklerine ulaşmakta güçlük çekecek olan, sıkışık bir alanda olan, hasta olan, hangi sıkışık durumda olursanız olun, şimdi lütfen talep edin yeryüzünden, Yaradan'dan, bana hangi katkıyı olursun, nasıl kolaylaştırabilirsin bu durumu? Bunun için de ben nasıl rahatlayabilirim? Çünkü bazen değiştiremeyeceğimiz durumlar olabilir, bazen de çok kolay değiştirebileceğimiz durumlar. Sorabiliriz orada kendimize. Şimdi biz bununla ne yapacağız? Bu çıkan enerjiyle ne yapacağız? Sorabiliriz bunu. Cevabı bilmiyorum. Cevabı bilmek zorunda da değilim. Ama ben bununla ne yapabilirim dediğimde alanıma, benim bilgi alanıma bir enerji geliyor. İşte o enerjiyle kalalım hep beraber. Bu nedir? Ölümler, yıkımlar, varsayımların hepsini iptal edin. Onların hiçbirini önemli ve anlamlı kılmayın. Ve sadece bakın bununla ne yapabileceğimize. Ve bu durum benim değiştirebileceğim bir şey mi? Dediğim gibi bazı durumları değiştirebiliriz. Bazı durumları değiştiremeyiz. Alıp kabul etmemiz çok değerlidir. Tamam. Ve o farkındalık alanında olmamız çok değerlidir. Değiştirebileceğim bir şey değil ama farkında olursam canımı ve alanımı koruyabileceğim bir alanda olurum. Yıllarca bunları yaşayan insanların nasıl o mucizeleri yarattıklarına dair bilgileri dinledik, değil mi? Biliyoruz. Tam da gitmesi gerektiği yere gitmediği için ölümden dönen, tam da binmesi gereken uçağa binmediği için yaşama Bir şekilde geri dönen bir dolu şey duyduk. Bu mucize şimdi benim için hangi mucizeler ve kolaylıklar mümkün? Hangi kolaylıklar mümkün? Ve ben hangi enerji, alan, bilinç ve seçim olabilirim? Ve ne kadar genişleyebilirim? Yeryüzüne hangi katkıyı olabilirim? Bizim yeryüzüne katkı için kullandığımız muhteşem bir aracımız vardır. O da sayılarla yaptığımız sihirler. O sihirlerin bir tanesini sizlerle paylaşabilirim şu anda. Bakın bakalım enerjiniz ne kadar rahatlayacak bunu yaptığınızda. Şöyle yeryüzüne hani katkı olmak için 1, 2, 3 diyerek 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3. Yeryüzündeki o sıkışmış enerjinin az da olsa genişleyebilmesini, açılabilmesini kolaylaştırmak adına bunu yapabilirsiniz. Ve bakın bakalım enerjinizde bir değişiklik oluyor mu? Nefes aldınız, nefesinize odaklandınız, genişledik hep beraber ve sorularımızı soruyoruz. Şimdi bu durumun ötesine geçmek için hangi enerji alan, bilinç ve seçim olabilirim? Hangi mucize olabilirim? Bu durumun, bu katkının ötesine geçebilmek için. Genişleyin ve 1, 2, 3 yapabildiğiniz kadar yapın. Ve her birimizin aslında ne kadar büyük bir katkı olduğunu yeniden hatırlaması çok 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 değerli. Demin de söyledim. Bu sadece rahatlamakla ilgili, bu daha çok farkındalığa davetle ilgili ve bu olmaya devam edecek çünkü yaşayan bir organizmanın içindeyiz tam da. Her şey bizler için biliyorsunuz olmaya devam edecek. Ama ben bunun içinde nasıl merkezimde, nasıl farkında ve nasıl güvende kalabilirim? Ve şimdi nefes alıp vermeye devam ederken ve genişlemişken lütfen şimdi hangi duyguya ihtiyacınız var? Güvene mi ihtiyacınız var? Daha fazla güven mi talep ediyorsunuz? O zaman sistemimde güveni aktive ediyorum da diyebilirsiniz. Bunu aslında omurgamızın ön yüzündeki ilahi hattımızda genelde aktive etmeyi yaparız. Bilenler, hatta bilmeyenler de birlikte yapalım. Nefes alıp vermeye devam ederken omurganızın ön yüzünde ilahi bir hat olduğunu fark edin. Ve nefes alarak şimdi o ilahi hattımızda hepimiz güvene mi ihtiyacımız var? Daha fazla güven. Evet, güveni aktive edelim. Yalnız mısınız ve aslında desteğe mi ihtiyacınız var? Bir arada olmaya mı ihtiyacınız var? Bunu aktive edin. Cesarete mi ihtiyacınız var? Neye ihtiyacınız varsa.
Bağlantıya mı ihtiyacınız var? O zihninizin açığa çıkardığı hatıraların yarattığı o varsayımlar ve o varsayımlara dönük olarak açığa çıkan tepkileriniz mi? Hepsini nefesinizle eritin, genişleyerek o sıkıştığımız alanların dışında bu durumu değiştirebilecek olan hangi enerji olabilirim? Hangi bilinç, hangi seçim olabilirim diye sormaya devam ederek o alanı genişletin. Dediğim gibi ilahi hattımızda da güveni aktive edelim. Yaşamı aktive edelim. Rahatlamayı aktive edebiliriz. Farkındalığı aktive edelim. Şimdi bunları yaparken eğer çok fazla zihinde kalıyorsak ve zihnimizin ürettiği o düşüncelerin ötesine geçemiyorsak, bazen diyoruz ya 1 milyon tane şey konuşuyor zihnimde diye. Eğer o zihinlerdeysek hala, o zaman çok kolay olmayabilir gözlerini kapatıp nefesine odaklanmak. Çünkü her an başka bir şey olacak diye zihin seni sürekli işte o kaçma modunda, savaşma modunda tutmaya devam edecek. O zaman yapacağımız en güzel şeylerden biri zihni sakinleştirmek. Nefesimizle yapabildiğimiz gibi ve düşüncelerin gözlemcisi olabildiğimiz gibi aynı zamanda biliyorsunuz yine çok muhteşem bir aracımız. Her şey göründüğünün tersidir. Hiçbir şey göründüğünün tersi değildir. Her şey göründüğünün tersidir. Hiçbir şey göründüğünün tersi değildir. Her şey göründüğünün tersidir. Hiçbir şey göründüğünün tersi değildir. Her şey göründüğünün tersidir. Hiçbir şey göründüğünün tersi değildir. Her şey göründüğünün tersidir. Hiçbir şey göründüğünün tersi değildir. Her şey göründüğünün tersidir. Hiçbir şey göründüğünün tersi değildir. Her şey göründüğünün tersidir. Hiçbir şey göründüğünün tersi değildir. Her şey göründüğünün tersidir. Hiçbir şey göründüğünün tersi değildir. Bakın devam ederek söylemeye devam ediyorum. Bunun sayısı yok, süresi yok. Sadece söylüyorum. Ve benimle birlikte söylediğinizde eğer ilk kez duyuyorsanız fark edebilirsiniz yoğun bir şekilde. Zaten biliyorsanız tekrar bir hatırlatma olsun. Söylemeye devam ediyoruz. Her şey göründüğünün tersidir. Hiçbir şey göründüğünün tersi değildir. Ve nasıl rahatladığınızı, o sıkışmış o alanınızın genişlemeye başladığını fark edebilirsiniz. Bunu zihin şöyle bir yerden tutmaya çalışacak. Eğer ben yeterince korkmazsam ya da bu olanı düşünmezsem ya da haberlerden haberdar olmazsam ama şimdi başıma bir şey gelecek diye otomatik pilottan bizi o endişenin ve korkunun içerisinde tutmaya yönlendirecek. Bunun sadece bir program olduğunu, evet tabii ki belli oranda zaten o yaşamamızı sürdürebilmemiz adına O ihtiyacımız olan korkunun zaten gitmesi değil derdimiz. Burada sadece rahatlayabilmek ve o farkındalık alanında gerçekten olabileceğimiz enerji olabilmeye izin verebilmekle ilgili. Dolayısıyla eğer zihniniz çok hareketliyse ve hani bunun ötesine geçemiyorsak yapacağımız en güzel şey dediğim gibi her şey göründüğünün tersidir. Hiçbir şey göründüğünün tersi değildir. Ve yeryüzüyle birliğin onarımını çalıştırdığımızda yeryüzündeki o hareketlenmeyi ya da sakinliği de çok güzel algılayabilirsiniz. Bunu ben yapamam, anlamam demeyin, anlarsınız. Yeryüzüyle birliğin onarımını çalıştırın ve olmanız gerektiği zaman olmanız gerektiği yerde nasıl olabildiğinizi fark edebileceksiniz. Onun dışındaki olan şey bizim hatıra bankamızdan açığa çıkan aslında o yaşanmış olan ya da başkaları yaşadığı için sistemimize kaydettiğimiz hatıralar. Aslında ona tepki veriyoruz. Dolayısıyla şu anda her ne oluyorsa alanınıza bir bakın ve bu durumun içinde nasıl rahatlayabilirim? Nefes almaya devam edin. Ve nefes alıp vermeye devam ettikçe genişleyin. Genişleyebildiğiniz kadar dünyayla bağlantınızı kurun yeryüzüyle birliğin onarımıyla. Ve dediğim gibi ilahiyatınızda ihtiyacınız olan neyse şu anda güven, destek, rahatlama, bunların hepsini aktive edin. Ve yeryüzüne katkı olmayı seçebilirsiniz. 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3. Bu yayını şimdi izleyen ve bundan sonra izleyecek olan herkesin de bu genişleme ve bu rahatlık alanına gelebilmelerinin kolaylıkla olmasını seçerek şimdi hangi enerji alan bilinç seçim mucize olabilirim? Bu durumun içinde nasıl rahatlayabilirim? Bu durumu değiştirebilir miyim? Değiştirebileceksem eğer nasıl değiştirebilirim? Sorular sorup o soruların yanıtlarını hiç önemsemeden sadece o enerjinin algısına getirip şimdi yeryüzü benden hangi katkıyı talep ediyor? Ben hangi katkı olabilirim? Bu açığa çıkan enerjiyi eğer tanımlamasaydım, Ortaya çıkan bu enerjiyi eğer tanımlamasaydım, bu benim için hangi mucizevi geleceği yaratırdı? Hangi farkındalık alanına davet olurdu? Bütün bunlarla ilgili açığa çıkan varsayımlarımızı ve tepkisel realite ihtiyaçlarımızın hepsini de yıkıp yaratımını iptal ederek şimdi ne kadar genişleyebiliriz, ne kadar rahatlayabiliriz ve ne kadar mucize ve sihir olabiliriz. Bugün Instagram sayfamda Paramahamsa Vishwananda'nın bir videosunu paylaştım. İzlemediyseniz eğer altyazısı var. Pozitiflik ve negatiflikten bahsederken diyor ki pozitif olmak aslında o kadar kolay değildir. Negatif olmak ise kolaydır. Verdiği oradaki metafor çok güzeldi. Pozitiflik emek ister. Yani eğitim ister. Kendinizi bu alanda bir zihin durumunu çalışmanız gerekir. Sanki bir ağacın köklenip büyümesi gibi yıllarca sürebilir. Hani yıllarca. Negatiflik ise kolaydır. Yani o yıkmak çok daha kolaydır. Sanki o yıllarca büyüyen ağacı testereyle kesen biri gibidir negatiflik. Dolayısıyla lütfen farkında olun. Ne dinliyorsunuz? Dinlediklerinizle birlikte sizde hangi duygular açığa çıkıyor? Ve bu duygular gerçekten sizin yaşamınızı yaratmaya katkı olabilecek duygular mı? Farkındalığınıza katkı mı oluyor? Dünyaya katkı mı oluyor? Çevrenize katkı mı oluyor? Bunun farkında olun. Ve bakın bakalım, sorun bakalım. Hakikaten hangi enerji alan ve bilinç olabilirim? Hangi mucize olabilirim? Bazen bir tek kişinin talebi, bazen bir tek kişinin ciddi anlamda sorusu, bazen bir tek kişinin kalben dileği gerçek olur. O yüzden şimdi İstanbul'a ve burada yaşayan herkese, dünya anaya hangi katkı olabilirim diye bu bilinç ve bu bilgiyle, bu sihir olma talebiyle sorun ve bunun ötesine nasıl geçebiliriz gerçekten? O aslında mucizeyi hayal edin. O rahatlama alanını. Bunun için aynı zamanda şey de vardır. Gregory Grabovoi'nin müthiş bir sayısı vardır. 519, 514, 12. Aklıma o geldi şu anda. Norm sayısıdır bu. Her şeyin normalize olmasıyla ilgili. 519, 514, 1, 2. 519, 514, 1, 2. Dediğim gibi Herkese merkezinde, nefesinde ve güvende kalabilmeleri için neler mümkün diyorum. O anı yaşayıp o anın sonrasında bunun çok kolay olmadığını da biliyorum ama gerçekten nefesinizle bağlantılı olduğunuzda ve soru sorduğunuzda ötesine geçebiliyoruz hep beraber. Ve neye ihtiyacınız varsa, hangi duygu şu anda sizin ihtiyacınızsa, dediğim gibi güven olabilir, güven olabilir, <laughs> güven olabilir, rahatlama olabilir. Ah canım Hicrancığım, aynen rahatlık sağladık hep beraber. Saruhancığım evet, bundan daha iyi nasıl olur? Evet, hep beraber nefes alalım ve bunun ötesine nasıl birlikte geçebiliriz? Bu durumu değiştirebilir miyim? Ve değiştirebilirsem nasıl değiştirebilirim enerjisinde olup yeryüzüne o katkı olmaya gönüllü olalım. Ya canım benim Burçin'cim, ben de teşekkür ediyorum hepinize. Hatta şöyle bir şey de, tanıdıklarınızdan zor durumda olanlar, yalnız olanlar, hareket kısıntısı olanlar, hastayla birlikte olanlar varsa onlara da kalbinizden o enerjiyi göndererek katkı olmayı seçebilirsiniz. Bizler sandığımızın çok ötesinde inanılmaz kapasitelere sahibiz ve bu kapasiteleri belki de böyle anlarda kullanmak bizler için çok büyük bir katkı. O yüzden varsayımlara gitmek yerine, hele hele de eğer o varsayımlar korkutucu ve sizin o duygularınızı sıkıştıran bir enerjiye götürüyorsa, farkındalık yerine, bakın ikisi çok farklı. Lütfen dinlemeyin, seçmeyin. Ama elbette ki korunmak adına yapabileceğimiz şeyler var. Farkında olmak gibi, soru sormak gibi, nefes almaya devam etmek gibi. Şimdilik böyle diyorum. Bu yayında dediğim gibi şimdi izleyen ve sonra izleyecek olan herkese katkı olması, rahatlamasını kolaylaştırması için neler mümkün? Hepimiz birbirimizle bağlantıdayız. Öyle ya da böyle. Birimizin canı yandığında aslında hepimizin canı yanıyor. Birimiz rahatladığında hepimiz rahatlıyoruz. Lütfen bu bilginin ışığında siz ve ben üzerime düşen o rahatlama alanını olalım hep beraber. Teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere diyorum. Hoşça kalın.